Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavramı testlerini çözdüğümüz bu seride 9. sınıf fiziğin 34. testindeyiz. Isı sıcaklık konusuyla yolumuza devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Katı haldeki X'e saf maddelerinde eşit zaman aralıklarında eşit miktarda ısı verilmektedir diyor. Eşit ısılar veriliyorlar arkadaşlar ikisine de. Sonra bu maddelere ait verilen ısıya bağlı sıcak değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Erimeleri için gerekli ısı miktarları eşittir diyor. Şimdi burada arkadaşlar ısıyı verdik ve tam şu anda bak ikisi için de arkadaşlar şöyle çizgi çektiğimizde hal değişim noktasındalar. Ve burada verilen ısılar arkadaşlar iki tarafta sallıyorum. Mesela şurası 100 ise burası mesela işte 500 olsun diyelim. O zaman aradaki fark 400. O zaman verilen ısı miktarları evet eşittir diye söyleyeceğiz. X'in kaynama noktası Y'nin kaynama noktasından büyüktür. X'e bakıyorum. X arkadaşlar daha yukarıda hal değişimi yaşıyor. Yani şurada eridi. Yani burada sıvı hale geçiyor. Burada da arkadaşlar gaz hale geçiyor. Ve X'in buradaki düz olduğu yer hani kaynama sıcaklığıdır. Y'nin de yine kaynama sıcaklığıdır. Ve arkadaşlar X'in daha büyüktür diyeceğiz. Maddeler katı haldeyken Y'nin ısı sırası X'in ısı sırasından büyüktür diyor. Şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle bakalım. Buradaki olay arkadaşlar aynı ısı veriliyor. Q'lar eşit. Aynı sıcaklıktan arkadaşlar aynı ısı verildiği zaman hani ısı dediğimiz kavram ısı sırası çarpı sıcak değişimidir. X'in sıcak değişimi daha fazla, Y'nin o kadar değil. O zaman arkadaşlar Y'nin ısısı, Y'nin sıcak değişimine bakın arkadaşlar. Y'nin daha yukarıda şurada. X'e baktığımızda daha aşağıda. Mavi olan X bu arada. O yüzden de arkadaşlarım evet hani Y'nin ısı sırası X'in ısı sırasından büyük müdür? Hayır arkadaşlar, tam tersi Y'nin daha küçüktür diyeceğiz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Şekilde ısı yalıtılmış ortamda özdeş 2 adet cam beherde sıcaklıkları 20 santigrat derece ve kütleleri 200 gram olan su ve sıvı yağ vardır. Bu beherlere 80 santigrat derecelik 10 gramlık demir bilye konuluyor diyor. Suyun öz ısısı sıvı yağın öz ısısından daha büyük olduğuna göre sistemler dengeye ulaştığında hangileri daha doğrudur diyor. Şimdi öz ısı, suyun öz ısısı arkadaşlar C su büyükmüş sıvı yağın, yani şöyle yapalım, C yağ şeklinde söyleyelim. Peki ikisinde de 20 santigrat derece, 20 santigrat derece, 200 gram, 200 gramlık malzemeler var. Peki burada arkadaşlar bakalım yağın son sıcaklığı suyun son sıcaklığından daha büyüktür. Bunlara konulan demir bilyeler 10'ar grammış. Yani hepsi 80 santigrat derecede ve 10'ar gram şeklinde söylüyoruz. O zaman arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman burada ısı alışverişinde bulunacak.
Burada C su daha büyük olduğundan dolayı buranın yani suyun ısı sığası daha büyük. Ondan sonra yağın ısı sığası daha küçük olacaktır. O zaman arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Isı sığası büyük olan yani alınan enerjiler hani Q eşittir büyük C çarpı delta T olduğundan dolayı C'si büyük olanın delta T'si daha küçük olacaktır. Yani denge sıcaklığı daha aşağıda olur diye söyleyeceğiz. Yağın son sıcaklığı suyun son sıcaklığından daha büyüktür. Evet, ısı sığası daha küçük olduğundan dolayı evet doğrudur. Suya konulan bilyenin sıcak değişimi diğer bilyelerin sıcak değişiminden daha büyüktür diye söylemiş. Burada arkadaşlar suyun öz ısısı daha büyük olduğundan dolayı yağa göre arkadaşlar o zaman hani su daha hani denge sıcaklığı su ile demir arasındaki olan denge sıcaklığı yağ ile demir arasındaki olan denge sıcaklığına göre arkadaşlar daha kendine çekecektir. 20'ye daha yakın olacaktır. O yüzden arkadaşlar suya konulan bilyenin sıcak değişimi daha büyük olacak diyeceğiz. Yağa konulan demirin son sıcaklığı diğer bilyenin son sıcaklığından daha büyüktür diyor. Şimdi burada arkadaşlar bu sefer demin dediğimin tam tersi. Yani şöyle demin sıvılara baktık. Şimdi demirlere bakacağız. Bilyelere bakacağız. Demin dedik ki suyun hani son sıcaklığı daha büyük oldu. Mesela şöyle söyleyeyim size hani temsili olsun 20 ve 80. Bunların ikisinin tam ortası 50 derece olsun. Tamam mı? Şimdi suyun o zaman sıcaklığı arkadaşlar ısı sığası büyük olduğundan dolayı mesela 20 ile 50 arasında bir şey olacak. Mesela 45 derece olsun. Ve diyor ki yağ konulan demirin son sıcaklığı demir bilyenin son sıcaklığından diğer demir bilyeninkinden daha büyüktür diyor. O zaman arkadaşlar buradaki şu 50 ile 80 arasında olacaktır. Yani bu da mesela hani son sıcaklık 55 derece olsun. O zaman bu da doğrudur diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı. Isı sıcaklıkla ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Sıcaklığı yüksek olan cismin ısısı fazladır demiş arkadaşlar. Şimdi burada sıcaklığı yüksek olan ısısı fazladır diye bir şey yok. Isı var olan bir şey değil, alınıp verilebilen bir şeydir arkadaşlar. O yüzden hani bu yanlış. Diğerine bakalım. Isı maddenin iç enerjisinin değişimine neden olur diye söylüyor. Evet, bir maddenin hani ısı aktarımı olursa iç enerjisi değişimi olur diyeceğiz. Sıcaklıkları aynı olan cisimler arasında ısı akışı olmaz diyor. Evet, denge sıcaklığında olduğu zaman arkadaşlar olmayacaktır. Cevabımız 2 ve 3 olur. Bulunduğu ortamdan alınıp daha sıcak bir ortama konulan ve ortamda bir süre bekletilen katı bir maddeye ait hangileri değişebilir diyor arkadaşlar. Şimdi kütlesi değişir mi? Kütlesi katı maddenin arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Daha sıcak bir ortama konulduğu zaman buzu mesela sıcak bir ortama koyuyoruz. Kütlesi mesela azalabilir. Hani sıvıya dönüştüğünden dolayı. İç enerjisi arkadaşlar mesela ne olur? Hani artabilir. Mesela tam erimeyecek. Ondan sonra o zaman iç enerjisi artabilir. Isı sığası arkadaşlar yine eridiğinden dolayı ısı sığası da azalabilir diye söyleyeceğiz. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. Termoslar içine konulan sıvıların sıcaklığını uzun süre muhafaza etmek için kullanılır. Buradaki temel prensip dış ortamda olan ısı alışverişini olabildiğince engellemektir. Bunu sağlamak için iç ve dış yüzey olarak üzeri İki katmanlı bir hazne tasarlanır ve katmanlar arasındaki hava vakumlanır. Ayrıca iç ve dış yüzeyler parlak malzemelerle kaplanarak ışıma yolu ile kayıplar da en aza indirilir diyor. Buna göre termos tasarımı ve kullanım amacı için ifadelerinden hangileri doğru olur demiş. Bakalım. Sadece iç yüzeyi parlak malzemeyle kaplanan termos sıcak içecekleri saklamak için uygun olabilir. Evet arkadaşlar, hani içeriden dışarıya bir enerji akışı olmaz. O zaman arkadaşlar olabilir. Sadece dış yüzeyi parlak malzemeyle kaplanan termos soğuk içecekleri saklamak için uygun olabilir. Bu da olabilir arkadaşlar. Çünkü hani dış ortam daha sıcaktır. Ondan sonra mesela o içerideki enerjiyi arttırmak ister ama o parlak yüzey buna engel olabilir. Hem iç hem dış yüzeyi parlak malzemeyle kaplanan termos sıcak veya soğuk içecekleri saklamak için uygundur diyeceğiz. Evet, doğru cevabımız E şıkkıdır. Isıda yalıtılmış bir ortamda sadece birbirleriyle ısı alışverişi yapan X, Y, Z cisimlerin kütle, öz ısı ve X sıcak değerleri verilmiştir diyor. Buna göre sistem dengeye gelirken hangileri gerçekleşir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda sıcaktan soğuğa doğru ısı akışı gerçekleşiyordu. Peki baktığımızda X cisminin sıcaklığı azalır demiş. Şimdi X'in sıcaklığı 10T, Y 5T, Z'de 9T demiş. Evet arkadaşlar, X'in burada sıcaklığı ne yapacaktır? Azalacaktır diyeceğiz. Peki Y'nin sıcaklığı artar diyor. Şimdi Y'ye baktığımız zaman Y en düşük sıcaklıkta arkadaşlar. Evet, Y'nin sıcaklığı artar diye söyleyebiliriz. Z'nin cisminin ısı sığası artar diyor. Şimdi burada arkadaşlar ısı sığası nasıl artabilir? Zaten bunlar katı. Yani bunun ısı sığası artmaz arkadaşlar. Doğru cevap 1 ve 2 olur diyeceğiz. Deniz seviyesinde ısı yalıtılmış bir kaptaki suya bir miktar buz konulduğunda, şöyle suya bir miktar buz konuluyor arkadaşlar. Tamam. Buzun kütle zaman grafiğini vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Buz kütlesi hemen azalmaya başlamış, sonra da sabit olmuş arkadaşlar. O zaman 0T 1 aralığında buzun sıcaklığı artmaktadır diyor. Hayır. Buzun sıcaklığı burada arkadaşlar sabit, eriyor arkadaşlar. Buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Evet, çünkü 0 derecede ve hemen erimeye başlamış. Doğrudur. Karışımın son sıcaklığı 0 santigrat derecedir diyor. Şimdi buz kütlesi arkadaşlar eridi eridi bir yerde kaldı. Yani yine bir miktar buzumuz var. Yani şu kadar değil artık, bu kadar buzumuz var diyeceğiz. Karışımın son sıcaklığı da evet arkadaşlarım 0 santigrat derecedir diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Isıl dengede olan su buz karışımına buzun eriyebileceği kadar ısı veriliyor diyor. Tamam. Buna göre durumlarından hangileri gerçekleşir diyor. Su moleküllerinin kinetik enerjisi artar. Şimdi burada şöyle bir baktığımızda su ve buz karışımına arkadaşlar sadece buzun eriyebileceği kadar enerji verdiğimizde arkadaşlarım su moleküllerinin kinetik enerjisi artmaz arkadaşlar. Çünkü niye? Hani burada karışım zaten dengede, ısıl dengedeyken arkadaşlar yani ikisi de 0 santigrat derecede. O zaman enerji verdiğimizde ilk başta bir kere buz eriyecek. Ondan sonra hani olaylar devam edecek. O yüzden buzun kinetik enerjisi, suyun kinetik enerjisi artmaz arkadaşlar.
Karışımın hacmi azalır diyor. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar eriyen bir buz var. Eriyen buz verildiği zaman arkadaşlar karışımın hacmi ne yapar? D eşittir M bölü V'den. Şu an neden yüzüyor bu? Öz kütlesi küçük çünkü hacmi büyük. O yüzden arkadaşlar karışımın hacmi buzdan suya dönüştüğünden dolayı arkadaşlar evet karışımın hacmi azalacaktır. Doğrudur. Sıcaklık değişmez. Evet, buzun eriyebileceği kadar ısı verildiği zaman arkadaşlar burada sıcaklık değişimi gerçekleşmeyecek. Çünkü ilk başta da zaten ısıl dengede, yani 0 santigrat derecedeydi. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü Akdeniz sahilinde deniz kenarında oynamakta olan bir çocuk denizden bir kova su alıyor diyor arkadaşlar. Peki deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre deniz suyuyla kovadaki su ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir kova su aldığı anda kovadaki suyun öz ısısı denizdeki suyun öz ısısına eşittir. Evet, homojense arkadaşlar öz ısılar birbirlerine eşittir diyeceğiz. Kovadaki suyun ısı sığası denizdeki suyun ısısına eşittir diyor. Hayır arkadaşlar, tabii ısı sığası dediğimiz kütle çarpı öz ısı olduğundan dolayı tamam öz ısılar eşit ama kütlesi denizin devasa büyük olduğundan dolayı bu yanlıştır arkadaşlar. Kısa bir süre sonra kovadaki suyun sıcaklığı deniz suyunun sıcaklığına göre daha fazla artacaktır. Evet, şimdi niye? Bir deniz var, bir de bir kova su var arkadaşlar. Şimdi bu ikisine de güneş ışınları geliyor ama kovadaki su az olduğundan dolayı bunun sıcaklık artışı bunun sıcaklık artışından, yani denizin sıcaklık artışından daha fazla olacaktır. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda çeşitli maddenin ısı iletim katsayıları verilmektedir. Maddenin ısı iletim katsayıları dikkate alınarak yapılan seçimlerin hangilerinin amacına uygun olarak yapılmıştır diyor. Elimizin yanmaması için bir tencere sapının çelik yerine poliüretan malzemeden yapılması. Çeliğin ısı iletim katsayısı yüksek, ondan sonra poliüretan düşük olmuş arkadaşlar. Evet, elimizin yanmaması için bu kullanılabilir. Isı iletim katsayısı düşük olacak ki elimiz yanmasın. Pencerenin ısı yalıtımı için tek parça kalın bir cam yerine aynı kalınlıkta olacak şekilde arasında hava olan iki ince camdan imal edilmesi. Şimdi burada arkadaşlar camın ısı iletim katsayısı 0,8, havanın da arkadaşlar 0,023. Yani havanın daha düşük arkadaşlar. İki camın arasına böyle hava koyarsak arkadaşlar o zaman ısı iletim olayı azalacaktır. Bu da olur. Oturduğumuz yere soğuk hissetmememiz için soğuk coğrafyada açık havada yer alan bir bankın tahta yerine çelikten yapılması diyor. Bu arkadaşlar tahta 0,1 iletim katsayısı var gördüğünüz gibi. Ondan sonra çeliğe bakalım 40. Yani direkt o soğuğu hissederiz arkadaşlar. Bu yani bu olmaz arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 olur. 5 santigrat derece olan bir odada uzun bir süre kalmış ve boyutları birbirinin aynı olan KL metal plakaları eline alan Ayşe, K'nın L'den daha soğuk olduğunu hissetmiştir diyor. K, L'den daha soğukmuş. Buna göre aynı ortamda bulunan bu plakaların üzerine özdeş ve el derisi ile benzer ısı özelliklere sahip birer küçük buz parçası konulduğunda aşağıdakilerin hangisinde bir arada doğru olarak verilmiştir diyor. Üzerindeki buzun diğerine göre daha çabuk eriyeceği plaka arkadaşlar. Şimdi ısı iletim katsayısı K, L'den daha büyük arkadaşlar. Katsayı olarak K, L'den daha büyük. Peki Üzerindeki buzun diğerine göre daha çabuk eriyeceği plaka K plakası olacaktır diyeceğiz. Bunun nedeni de arkadaşlar, nedenine baktığımızda buzun bu plaka üzerinde diğerine göre daha çabuk erimesi nedeni ısı iletim katsayısının daha büyük olmasıdır diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız burada A şıkkıdır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu videoda bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere.